Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün babama meydan okuyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet Efe ile meydan okuyacağız birbirimize.
İki tur mu oynuyor?
İki tur yapacağız. Tam iki tur yapacağız.
Bir sen bir ben.
Aynı turda mı yarışacağız?
Evet.
Evet, aynı turda kapışacağız arkadaşlar.
Ee, süreli. Süreli, süreli.
Evet, süreli.
Şurada süresiz varmış.
Ee, başla. Oradan başlayalım.
Benim araba. Onlar arkadan havlamaz.
Efe kendi arabasını aldı arkadaşlar.
Havlamaz, havlamaz, havlamaz.
Bakacağız. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Etabımız böyle.
Nasıl bir yermiş? Bakayım. Nerede, nerede oynuyoruz? Önce nerede oynadığımızı bilelim.
Çocuk odasında.
Ee, çocuk odasındayız.
Evet.
Evet, bakın oyuncu koltuğu falan da var. Bu bölüme geçememiş miydik biz?
Bilgisayar yok, bu başka bölüm.
Burada oynamış sanki. Başka bölüm mü bu?
Evet. Hadi başlıyoruz.
Hadi o zaman. Başlayalım o zaman dostum. Hadi bakalım.
Arabam yakıyor be.
Shift, e, nitro shift biliyorsun değil mi?
Evet.
Serçe parmağınla basıyorsun.
Evet.
Oo, hadi bakalım.
<laughs>
Şu an zaten nitron dolmadı. üç tane nitro hakkı vermiş bu oyuna. Nitro hakkı. Aa.
Benim araba uçtu bile. <laughs> Birinci oldum.
Oo, harika.
<laughs> İki dakikada. İki dakika bile değil. iki saniyede. Bu arada çok iyi drift yapıyorum baba. Baba o kadar iyi drift yapamıyor. Allah. Hızlandı sanki. Oha, bir saniyede bitirdi.
Bitti mi? Diğer şeye mi geçtik?
Yok. Evet, diğer diğer tura geç.
Daha geçmedi ki. Aha, yavaşladık. Adamlar hızlı geliyor. Adamlar hızlı geliyor.
Benim arabam
Vay, masanın altından gidiyoruz bak şu an. Masanın altından gidiyoruz.
biliyorum.
Oo, çalışma masası.
Bak ben he
Oyuncu koltuğu. üç tane monitör var. Baksana adamlar. Oo. Aha. Adamlar sana yaklaşıyor.
o kadar da iyi değiller bu adamlar. Final turu.
Bir kaç kaç dakika olmuş? Dur şuradan bakalım saniye.
Hadi çabuk ol.
Final turundayız.
<laughs> Final turu. Az daha çarpıyordum.
Of, arabalar uçuyor, gördün mü?
Ben hiç konuşmayacağım çünkü dikkatim dağılıyor.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, unutursanız
Unutursanız unutursanız aklınıza gelsin lütfen.
abone olun.
Evet, şu an Efe birinci oldu.
Birinci Hot Wheels yazın.
Evet. Hot Wheels yazıyor. Enter'layalım.
Enter. Pipi Kiku Pachu.
Tamam, şimdi ben de. Geç öbür taraftan dolan.
Ah, kaçacak yerin kalmadı. Hepsi süreli artık. Ben süresiz oynadım.
Tamam.
Sen süreli oynayacaksın.
Arkadaşlar ben de şu an süresiz kaldıysa süresiz oynayacağım ama burada süresiz var bir tane.
Ana o ben görmedim.
Kendi arabamı alayım ben. Bakalım birinci olacak mıyım?
Al. Bay bay arkadaşlar, kurtarın beni.
Burası neresiymiş? Biz burada daha önce... Aa, Efe'nin az önce oynadığı yerin aynısı. Aynısı evet. Haksızlık olmamış oluyor.
Çocuk
Aynı yerdeyiz. Aynı.
aynı yer değil ki.
Aynı yer değil mi burası?
Çocuk odası değil ki bu.
Ee, burası çocuk odası değil ama aynı gibi durdu. Dekorlar falan hep aynı gibiydi. Oo, bu arabalar çok hızlı.
Bu salon salon.
Of. Arabalar çok hızlı dostum.
Ha, çocuk odası değil, salonmuş.
Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olun.
Evet, Hot Wheels oynuyoruz.
Unutursanız aklınıza gel.
Ah be.
Gelsin. Sonra abone olun.
Unutursanız aklınıza gelsin. Hemen abone olun.
Olmazsanız baba ne yaparız?
Olmazsanız çok üzülürüz dostlar.
Evet dostlar.
Evet, çok üzülüyoruz. Evet, yapıştır burada.
Evet. Evet dostlar.
Hadi. Araba yan döndü.
Ben yokum orada.
Yan döndü. Bakın arkadaşlar, çocuk odası burası. Yok, salon mu? Salon muydu?
Salon.
Evet, salondayız şu anda. Ha bak, oyuncu koltuğu falan da var.
Yo.
Yan tarafta bak şimdi döndüğümüz yerde bak şimdi bak bak bak. Oyuncu koltuğunu görüyor musun?
Ha, gördüm gördüm.
Aynı yer olabilir burası. Yapma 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 yapma.
<laughs>
Hadi. Hadi dostum. Ama hala birinciyim.
Tabii ki olacak.
Hadi.
Olmazsan döverim.
Arkamdan geldi adam, yetişti bana. Bir, bir kere daha hata yaparsam.
<laughs>
Bir kere, <laughs> bir kere daha hata yaparsam bitiyorum. Son turdayım.
Final turu.
Son turdayım.
Son tur deme, final turu.
Oo, final turu. Final turundayız.
Oo, çok iyi döndüm ama çok iyi döndüm.
<laughs> Oh yeah baby.
Oh yeah baby.
Onlar arkadan Allah. Allah arar arar.
Evet.
Dedim ki her şey bende yok.
Şöyle bir drift yapalım şurada.
Hop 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 hop.
Efe bu drift yapabiliyor mu? Yapamıyor. Ee, işte bu kadar.
Yapıyorum.
Yapamıyor dostlar.
Sen daha drift yapmayı bilmiyorsun.
Evet, burada uçalım. Son turda birinci olacağız.
Daha gitmeyi bilmiyorsun.
Şu an final turundayız arkadaşlar.
Bunları arkadan Allah.
Hadi bitiyor final turu. Bas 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 bas. İşte bu. İşte bu. Bu bölümü de geçiyoruz arkadaşlar. Efe de birinci oldu. Ben de birinci oldum. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere.
Bir şey açıldı.
Kendinize iyi bakın.